Merhaba arkadaşlar. Bir önceki ders Message Service sınıflarını bitirmiştik. Bu derste ise kimlik yani Site Identity ile alakalı olan sınıfları yazacağız. Öncelikle Entities katmanından DTO'lara bakıyorum Site Identity ile ilgili olan. Gördüğümüz gibi sadece biz bir çekme işlemi ve güncelleme işlemi yapıyoruz. Herhangi bir ekleme veya silme yok. Bu yüzden sadece iki metodu ihtiyacımız var. Abstract klasörüne add diyorum. Sağ tıklayıp add diyorum. New item. Buradan interface seçiyorum. I site identity service ismini veriyorum. Bu interface'imiz public olacak. İçerisine ise iki tane metod alacak sadece. Öncelikle task sınıfını yukarıya referans veriyorum. Biz bir get işlemi yapacağız. Get işleminde iData result üzerinden bize site identity DTO'yu kullanarak bir dönüş tipi ver diyoruz. Dönüş tipimiz bu şekilde olacak. Metod ismi ise get olacak. Integer id olacak. Bu id'ye göre bir çekme işlemi yapacağız. Diğer bir metodumuz ise güncelleme metodu. IData result site identity update DTO'yu kullanacağız burada. Pardon, bu içerisinde olacak. Çıktı olarak bize site identity DTO versin. Update metodu, metod ismi. Biz burada site identity update DTO'yu alacağız. Evet, güncelleme metodumuz da bu şekilde. Evet, şimdi ise biz güncelleme işlemi için bir mapper, yani bir mapping işlemi yapacağız. Onu Entity Profile içerisinde belirtmem gerekiyor. Entity Profile'ı açıyorum. Burada create map metodunu kullanarak site identity olarak site identity update DTO kaynağımız bu olacak. Bu kaynağı site identity'ye çevir diyorum. Tam tersi duruma da ihtiyacımız olabilir.
Entity Profile sınıfımızdaki işlemlerimiz bu kadar. Şimdi Site Identity Service sınıfını yazabiliriz. Add diyorum, class diyorum. Concrete klasörüne sağ tıkladım. Site Identity Service sınıfımı oluşturdum. Sınıfımız öncelikle public olacak. Daha sonra gerekli metotları alabilmesi için Site iSite Identity Service interface'inden kalıtım alması gerekiyor. Bu metotları implement ediyorum. Bizim burada iki şeye ihtiyacımız var. Private read only iUnit of work ctr nokta ile unit of work yukarıya referans verdim. Alt unit of work isimli bir örnek alıyorum. Ctr nokta ile bunu DI constructor aracılığıyla DI işlemine tabi tuttum. Private read only diyorum. Bir de iMapper interface'ine ihtiyacımız var. Alt mapper isimli bir örnek alıyorum. Bu iMapper interface'inde burada constructor içerisinde belirtiyorum. Alt mapper diyorum. Eşittir mapper diyorum. Yani get metodumuzu doldurmaya başlayabiliriz. Öncelikle asenkron olduğunu belirtiyorum. Var identity diyelim. Eşittir await alt unit of work nokta site identity nokta get async metodunu kullanıyorum. X öyle ki x nokta id eşit eşit dışarıdan gelen id eşit olan veriyi bize getir diyorum. Tabi burada tek bir kaydımız olduğu için burada default olarak id 1 verebiliriz. Eğer ki dışarıdan bir ID gelmese de ilk ID çeksin bize. If identity null değilse, boş değilse return new data result çıktımız site identity dt olacak. Result dts nokta success datamız Ctrl KD ile kodu düzenledim. Eğer ki identity null ise return new data result site identity DTO result status nokta error, hata mesajı datamız null olarak dönsün, boş dönsün. Hata kayıt yok. Biz herhangi bir kayıt ekleme metodu yazmadık çünkü hatırlarsanız biz data katmanında concrete klasörü içerisinde bir mapping sınıfları yazmıştık. Burada site identity map'e baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada bir seed yani besleme datası var. Veri tabanı oluşurken bu datamız, ilk datamız oluşuyor zaten. Bunu sadece oluştuğu için güncelleme işlemine tabi tutuyoruz. Herhangi bir ekleme işlemine gerek yok. Burayı kapatıyorum. Get metodumuz bu şekildedir. Update metodunu yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle buraya async keyword'ünü verdim. Dışarıdan gelen update datasına bakıyorum. Site identity update DTO null değilse diyorum. Bunu öncelikle identity'ye çevirmem gerekiyor. Alter mapper nokta map çıktımız site identity olacak. Bir de olarak da site identity update DTO'yu alıyorum. Await alter unit of work nokta site identity nokta add, add değil pardon, update async metodunu kullanarak içerisine identity yolluyorum. Daha sonra bunu veri tabanına sorgu olarak gönderiyorum save async metoduyla. İşlemlerimiz tamam ise bir data result döneceğim. Site identity DTO olarak verecek çıktıyı. Datayı yani. Result status nokta success datamız bu şekilde CTRL KD ile kodu düzenledim. Eğer ki update DTO'muz boş ise data result ile result status error olacak bir hata mesajı dönüyorum. Datayı da null olarak belirtiyorum. Hata girdiğiniz bilgileri kontrol ediniz diyorum. Site Identity Service sınıfımız bu şekildedir. Bir sonraki ders About Me sınıfını kodlayacağız. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.